Çin'i anlamanın anahtarı Çin tarzı modernleşmeyi anlamaktan geçer. Geçtiğimiz iki gün içinde birçok uluslararası önemli isimle görüştük. Acaba Çin ekonomisi hakkında ne düşünüyorlar?
Çin ekonomisinin çok dirençli olduğunu düşünüyorum. Çok sayıda olumlu itici gücü var. Hükümet tarafından alınan çeşitli tedbirler ekonomik büyümenin pozitif seyrini sürdürmesine yardımcı oldu. Çin ekonomisinin görünümüne iyimser olarak bakıyorum.
Çin ekonomisi yaklaşık yüzde beş oranında büyümeye devam ediyor. Çin ekonomisi, küresel ekonomik büyümenin ana motoru. Bu da dünya için, özellikle gelişmekte olan ülkeler için olumlu bir gelişmedir.
Yeni yayımlanan Ulusal İnovasyon Endeksi raporuna göre Çin'in genel inovasyon kapasitesi onuncu sıraya yükseldi. Yabancı uzmanlar inovasyona özel bir önem atfetmekteler.
Çin, Endüstri iki nokta sıfır ve robot tabanlı üretim konusunda oldukça ileri seviyede. İnovasyon kritik bir rol oynuyor ve daha fazla katma değer sağlıyor. İnovasyon, Çin'in dijital dönüşümü ve enerji dönüşümü gibi ileri teknoloji alanlarında rekabetçi olmasına da olanak tanıyor.
Çin, inovasyon konusunda her zaman yetenekli olmuştur. İnovasyon yeni alanlar yaratır. Bu diğer pazarlara kıyasla büyük bir avantaj.
Küresel otomotiv sektöründe adım adım lider konuma yükselen Çin, yeni enerjili araçlar alanında hızla gelişim gösteriyor. Bilimsel ve teknolojik inovasyonu sürekli olarak teşvik eden Çin'in tahminlere göre iki bin yirmi üçte otomobil ihracatıyla Japonya'yı geçerek dünyanın en büyük otomobil ihracatçısı olması bekleniyor.
Bence en çarpıcı örneklerden biri elektrikli araçların gelişimidir. Çin hükümeti yeni enerjili araçların önemini kavrayarak bu alanda yatırım ve araştırmaları destekledi. Elektrikli araçlar konusunda Çin, dünyanın geri kalanından yaklaşık on yıl önde.
Kısa bir süre önce yeni enerjili araçları üreten bir firmayı ziyaret ettim. Bir fabrika gördüm. Arabaları çok güzel yapılmış. Şarj başına sekiz yüz kilometre gidebiliyor. Amerika'daki tüm yeni enerjili araçlardan daha gelişmiş ve fiyatı da çok makul.
Şu anda elektrikli araçlar, lityum piller ve güneş pilleri Çin ekonomisinin yeni kartviziti haline geldi. Bunlar sayesinde Çin'in yeşil ve düşük karbonlu ekonomisi yabancı uzmanlar üzerinde de derin bir etki bıraktı.
Herkes yeşil dönüşümün gerekliliğinin farkında. Çinli şirketler de bu alanda çok fazla uzmanlığa sahip. Avrupa'da öyle. Dolayısıyla yeni teknolojik çözümler konusunda işbirliği yapmamız gerekiyor. Finansal desteğin de nasıl sağlanacağı konusunda işbirliği yapmamız gerekiyor.
Şimdi işte bunu konuşmak için çok iyi bir zaman. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı Dubai'de devam ediyor. Eğer Çin ve Avrupa Birliği birlikte çalışabilirse, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı daha başarılı olacaktır.
Arabayla Gobi'den geçerken binlerce rüzgar tribünü, güneş paneli ve batarya depolama tesisleri görebilirsiniz. Elektrik uzun iletim hatlarıyla Beijing'e kadar taşınıyor. Bu muhteşem bir sahne. Çin, iklim değişikliğiyle mücadele için çaba gösteriyor.